Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlere Ada ve Cızırtı'nın heyecan verici macerasının en etkileyici bölümlerinden birini anlatacağım. Elysia'nın derinliklerinde, devasa makinelerin arasında kahramanlarımız kendilerini büyüleyici bir labirentte buluyorlar. Dev pistonların dans ettiği, çarkların sürekli döndüğü bu mekanik dünya, Ada'nın büyük babasının bahsettiği gizemli kristal labirentinin ta kendisi. Ada elindeki feneri kaldırıp etrafı aydınlatırken, "Büyük babam yanılmamış," diyor. Bu labirent kristallerden değil, yaşayan makinelerden oluşuyor. Yanındaki sevimli robot arkadaşı Cızırtı ise her yeni makine sesinde şaşkınlıkla bip bip ediyor. Önlerinde dev bir piston 4 saniyelik aralıklarla inip kalkıyor. Ada, kronometre tutarak zamanlamayı hesaplıyor ve Cızırtı'yı kucağına alıp tam zamanında karşıya geçiyor. Cızırtı'nın korkuyla çıkardığı cız sesi pistonun gürültüsüne karışıyor. Yolculukları boyunca şeffaf bir köprüden geçerken Elysia'nın kalbini görüyorlar. Devasa, mavi bir enerji çekirdeği. Adanın gözlerinde büyük babasının dehası canlanıyor, onun bu muhteşem mühendislik eserini nasıl yarattığını hayal ediyor. Ve sonunda tüm bu mekanik karmaşanın ardında unutulmuş bir kapı beliriyor. Adanın günlüğündeki sembolle eşleşen işaretler taşıyan bu kapı, büyük babasının gizli laboratuvarına açılıyor. İçeride tozlu masalar, eski aletler ve gizemli bir projektör onları bekliyor. Sevgili izleyiciler, Ada ve Cızırtı'nın bu heyecan verici macerasını takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Eğer siz de bu büyüleyici hikayenin devamını merak ediyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.